Ağlamak, genellikle insanların duygusal tepkilerini ifade etmek, içlerindeki üzüntüleri dışarı akıtmak ve içsel duygusal dengeyi yeniden kurmak için kullandıkları evrimsel bir mekanizmadır. Ağlamak adı verilen duygu, birçok duruma bağlı olarak ortaya çıkmaktadır ve genel anlamda rahatlama ihtiyacı duyulduğu için var olmaktadır. Ağlamak, yoğun bir duygu yaşandığında veya stresle baş başa kalındığında, bu tür duyguları bertaraf etmek, üzüntüleri dışarı akıtmak ve duygusal boşalım sağlamak için ihtiyaç duyduğumuz bir tepkimedir. Kendimizi duygusal bir yükün altında hissettiğimizde, gözyaşlarımız bu duygusal gerginliğini azaltmakta ve bir çeşit rahatlama sağlamaktadır. Aynı zamanda ağlamak, bir süre sonra bir rahatlama getirdiğinden, anlık streslerden ve duygusal tepkimelerden de kurtulmuş oluruz. Ağlamak, başkalarına duygusal ve sosyal anlamda bir mesaj iletmek amacıyla da kullanılabilmektedir. Özellikle bebeklerde gözlenen bu durum, ihtiyaçlarının ifade etmenin en kısa ve etkili yollarından biri olarak göze çarpmaktadır. Bebekler, bir şey istediğinde veya bir şeye ihtiyaç duyduklarında, konuşarak veya hareket ederek, istediklerini elde edemeyecekleri için, ağlayarak, bu isteklerini kolayca ifade edebilmektedirler. Ancak yetişkinler için durum biraz farklıdır. Her ne kadar içlerindeki duyguları veya acıyı başkalarına ağlama yoluyla iletebiliyorlarsa da, bebeklerden farklı olarak genel anlamda bir rahatlama ihtiyacı duymasından ileri gelmektedir. Ağlamak, başkalarının bizim hakkımızda bir empati duymasına ve daha duygusal yaklaşmasına neden olabilir. Ve bu, beraberinde bir yardım etme istediği uyandırabilir. Genellikle bir kişi ağladığından, hemen ona yardım etme ve destek olma ihtiyacı hissederiz. Bu şekilde bir eğilimin olması, iletişimin de ortaya çıkmasına sebebiyet verebilir. Ağlama ihtiyacı hissettiğimizde, gözyaşlarımız istemsiz bir şekilde gözlerimizden akar ve vücudu kısa sürede rahatlatır. Rahatlatıcı etkisi sayesinde, kimyasal bir değişiklik ile vücuttaki stres hormonlarının azalmasına yardımcı olabilir. Bu nedenle ağlamak, bir tür duygusal terapi olarak da düşünülebilir. Yapılan bazı araştırmalar, ağlamanın duygusal iyileştirmeye yardımcı olduğunu ve beraberinde bir rahatlama duygusu getirdiğini kanıtlamıştır. Özellikle duygusal bir travma yaşandığında veya bir kayıp olduğunda, bu duyguları ifade etmek ve kabul etmek, uzun vadede duygusal iyileşmeye katkıda bulunabilir. Kısa vadede ise, bir şekilde kabullenmek için ağlama ihtiyacı hemen peşinden gelir.
Bir süre sonra, istemsizce de olsa, bir gevşeme duyar ve eskisine oranla daha güçlü bir hale gelmiş oluruz. Sonuç olarak, ağlamak, genel anlamda, insanların duygusal tepkilerini yönetme, iletişim kurma, yardım çağrısında bulunma ve içsel dengeyi yeniden kurmak gibi yöntemlerden birisi olarak göze çarpmaktadır. Her insan, bazı zamanlarda, gerek içsel sıkıntılardan, gerek üzüntüden ve gerekse de normal davranışlardan ötürü ağlama ihtiyacı hisseder. Ağlamak, duygusal sağlığımızı destekleyen bir işlevi yerine getirir ve bu nedenle duygusal dengeyi yeniden kurmak için son derece önemli bir görev üstlenir. Her ne kadar bazı durumlarda olumsuz bir davranış olarak görülse de, yapılan araştırmalar ve çalışmalar neticesinde, ağlamak adı verilen duygunun olumlu sonuçları da olduğu açıkça ortaya konulmuş ve kısa vadeli rahatlamanın bir koşulu olarak görülmüştür.